Yumurta. Hayvansal protein kaynağı olan yumurta, gerektiğinde et yerine kullanılabilen, örnek protein içeren bir besindir. Protein içeriği nedeniyle her yaştaki bireylerin tüketmesi gereken bir besindir. Özellikle bebek ve çocuklar, gebe ve emziren anneler gibi özel durumu olanlar için kaliteli ve en ucuz protein kaynağıdır. Yumurta çeşitleri arasında en fazla tüketilen tavuk yumurtasıdır. Bunun yanı sıra deve kuşu, bıldırcın, kaz, ördek yumurtaları da kullanılmaktadır. Ortalama olarak tavuk yumurtası elli ila altmış gram ağırlığındadır. Yumurta, kabuk, yumurta akı, yumurta sarısı olmak üzere üç bölümden oluşur. Yumurtanın yüzde on biri kabuk, yüzde elli sekizi yumurta akı, yüzde otuz biri de yumurta sarısıdır. Yumurtanın yapısı şekilde görüldüğü gibidir. Yumurta genel olarak kahvaltıda haşlanmış, yağda kızarmış ya da omlet olarak hazırlanır. Ana yemeklerde kıyma ve sebzelerle, çılbır yapımında, çorba terbiyelerinde, salatalarda garnitür olarak, mayonez yapımında, sos hazırlamada, hamur işleri ve pastalarda, lezzet, renk, kıvam arttırıcı ve kabartıcı özelliğinden faydalanılarak kullanılır. Yumurtanın yiyecek hazırlamada çeşitli özelliklerinden yararlanılır. Fom, yumurtanın kabartıcı özelliğidir. Yumurta çırpıldığı zaman yumurta proteinleri değişikliğe uğrar, denatüre olur. Çırpılan yumurtanın içerisine hava kabarcıkları girer. İyice çırpılıp unla karıştırıldıktan sonra fırına konulduğunda ısının etkisiyle hava genişleyerek hamurun kabarmasını sağlar. Kek ve pandispanyalarda yumurtanın bu özelliğinden faydalanılır. Sıvı yağ, su ve yumurta sarısından mayonez yapımı yumurtanın emülsiye edici, yani birbirine karışmayan iki sıvının birbirine karışması özelliği sebebiyle gerçekleşir. Yumurta sarısında bulunan özellikle lesitin, su ve yağ arasındaki yüzey basıncını kaldırarak yağın su içine girmesini sağlar. Koagüle özelliği ise yumurtanın çorba ve soslarda kıvam arttırıcı özelliğidir. Hamur işlerinde ve sütlü tatlılarda yumurta sarısının kıvam arttırıcı, renk verici özelliğinden de yararlanılır. Yumurtanın besin değeri. Yumurta anne sütünden sonra, sağlıklı yaşam için gerekli tüm besin öğelerini içeren bir besindir. Yumurta proteini, yüzde yüz vücut proteinine dönüşebildiği için önemlidir. Bu nedenle anne sütüyle birlikte örnek protein olarak adlandırılır. Sağlıklı büyüme, gelişme ve yaşam için insanların ihtiyacı olan on üç çeşit temel vitamin ve mineralleri içerir. Yumurta akı ve sarısı farklı besin değerlerine sahiptir. Yumurtada çok az karbonhidrat vardır. Yumurtanın yağı, genellikle doymuş yağ asitlerinden oluşmuştur. Yağ içinde lesitin gibi fosfolipidler de vardır. Yumurtanın sarısı demir, A vitamini ve B vitaminlerinden zengindir.
Yumurtanın tazeliği nasıl anlaşılır? Bir günlük yumurta kırıldığında sarısının şekli yuvarlak ve düzgündür. Çevresinde saydam renkli yumurta beyazından bir halka ve onun da çevresinde yumurta beyazından daha ince bir halka olacaktır. Suya konulduğunda yumurta yüzmez, dibe batar. iki üç haftalık yumurta. Yumurtanın sarısı yuvarlak şeklini kaybedip hafifçe düzleşmeye başlar. Çevresindeki beyaz kısmı sulanır ve kırıldığında yayılır. Böyle bir yumurtanın yenmeden önce çok iyi pişirilmesi gerekir. Suya konulduğunda ise sivri olmayan ucu suyun yüzeyine doğru kalkar. Bozuk yumurta. Yumurta kırıldığında sarısı dağılır. Suya konulduğunda ise yüzer.